Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar sizlere Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen buraya giriyor, giriyoruz. Buraya MİNECRAFT Oyun Club yazıyoruz arkadaşlar. Bu arada telefonu arkadaşlar bu. Oyun Club. Şöyle çıkacak mı? Evet. En üsttekine basıyoruz arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Oyuna devam diyoruz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Buraya geliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi şuraya basıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar altı saniye. Buradan geri çıkıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar basıyorsunuz. Oyun indir. Buradan çıkıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuna basıyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar. İndir diyorsunuz ve indiriliyor. Gördüğünüz gibi. Bakın burada da gösterir. İndiriliyor. Şöyle ben bir ekran fotosu alayım. Şu şekilde. Tamam. Gördüğünüz yer gibi arkadaşlar bu yükleniyor. Yüklenince ben geleceğim arkadaşlar. Yüklenmesine az kaldı arkadaşlar. Bu arada yüz on altı megabayt Play Store'daki parayla satılan Minecraft'ın aynısı. Bir dakika. Evet bakın arkadaşlar. Şöyle aç diyoruz. Uygulama hazırlanıyor şu anda. Yükleniyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun tamamını izleyin ki hepsini öğrenmiş olun. Tekrardan arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz başka şeyler de varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde bekliyoruz.
Bakalım yüklenecek mi bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın Minecraft'a geldi. Şimdi giriyoruz. Şöyle bakın. Öyle. Aslında bugün FIFA Mobile videosu çekecektim. Ee, bir tane etkinlik gitmiş. O yüzden çekemedim. Ona da bayağı bir biriktirmiştim. Paket açılımı yapacaktım. Yarın da Zula videosu atacağım. Devam et diyoruz arkadaşlar. Oyna diyoruz. Bakın benim iki tane dünyam var zaten. Yeni oluştur diyoruz arkadaşlar buradan. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar mesela hiç böyle normal oynamak istemiyorsanız, mesela içinde hepsinin olmasını istiyorsanız şimdi gösterdiğim şeyi yapacaksınız. Mesela oyuna bir de gireceksiniz ve her şeyiniz olacak. Şuna hayatta kalma değil, yaratıcı devam et. No, çok kolay yapın bunu. Üye değil. Şuradan operatör. Buradan da arkadaşlar düz veya sonsuz, eski gibi şeyler yaparsınız. Ben şu anlık sonsuz kullanacağım. Buralardan da ayarları var arkadaşlar. Şöyle oluştur diyoruz buradan. Baş biraz ilk girdiğimizden dolayı böyle biraz e, yavaş, o yüzden. Play Store'dakinin aynısı arkadaşlar.
Elektrik gitti.
Bakın arkadaşlar dünyamıza girdik ve böyle yaptığımız bakın istediğimiz her şeyi şu şekilde alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi mesela şöyle çift tıkladığımızda uçabiliyoruz. Videomuz böyleydi. Beğenip abone olup paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.